İki paralel doğrumuz ve bir kesenimiz var. Burası seksen iki derece verilmiş ve A açısı soruluyor. Şimdi şu açı ile bu açı yöndeş olduğu için ölçüleri birbirine eşittir. Düz bir doğru yüz seksen derece olduğundan yüz seksenden seksen ikiyi çıkardığımızda doksan sekiz derece olarak burayı buluruz. Dolayısıyla burası da doksan sekiz derece olur. Diğer sorumuzda da bu iki doğru birbirine paralel. Burada şunu yapabiliriz. Bunu uzatıp, bunu uzatıp burada bir üçgen elde edebiliriz. Şimdi bu iki doğru birbirine paralel olduğundan şurası yüz üç derece olur. yüz seksenden yüz üçü çıkardığımızda buranın yetmiş yedi derece olduğunu buluruz. Bakın burada üçgenimiz var. İki iç açının toplamı diğer iç açının toplamının dış açısına eşittir. Dolayısıyla yetmiş yedi ile seksen sekizi topladığımızda yüz altmış beş x'i bulmuş oluruz.